Bir de Kur'an'ın şöyle uslubu var. Bir yerde tehdit varsa, azap ayetleri varsa ardından kişiyi umutlandıracak, Allah'ın rahmetini hatırlatacak ayetler geliyor. Yani tehdit ve umut hep böyle dengeli olarak gelir. Davette de Müslümanların buna dikkat etmesi lazım. Yani bir adama siz İslam'ı anlatıyorsunuz. Hep böyle cehennemde şöyle yanacaksın, böyle başına gelecek, şöyle olacak. Bu şekliyle yaklaştığınız zaman burada sadece bir tarafı anlatmış olursunuz. Hem cenneti hem de cehennemi. Hem Allah'ın gazabını hem Allah'ın rahmetini dengeli olarak anlatmamız lazım. Eğitimde de böyle. Çocuklarımızı eğitirken özellikle yani o dengeyi göz önünde bulundurmamız lazım. Fakat çocukların özellikle 11, 12, 13 yaşlarına, yani bir ergenlik yaşına gelmeden, daha mükellef olmadan önce Allah'ın rahmetini hep anlatmamız lazım. Çünkü çocuk o zaman Allah'ın gazabına muhatap değil. Allah-u Teala küçük çocuğu mükellef tutmadığı için onu cezalandırmaz. Ha, tabii ki bunun bilgisi verilir. İslam akidesini biz çocuklarımıza veririz. Ama çocuğa sen şunu yapmadın yanarsın, şunu yapmadın işte Allah sana kızar, sana seni cezalandırır diye yaklaşmayalım, böyle anlatmayalım. Hep Allah'ın rahmetiyle çocuklarımıza yaklaşalım ama belli bir yaştan sonra işte mükellef olduğu o aşamalara, ergenlik dönemine geldiği zaman güzelce bunları anlatmamız lazım. Ama her ne olursa olsun kendi hayatımızda da öyle. Hep Allah'ın rahmetini düşünen insan her türlü şeyi yapar yani. Yapar her türlü, her insan için böyle denmez belki ama genel olarak böyledir. Her türlü suçu işler yani. Der ki Allah affeder, Allah rahmet eder. Ya da tam tersi hep Allah cezalandırır, intikam alır diye düşünürse öyle bir noktada da Allah'ın rahmetini umacak bir durumda olmaz. Dolayısıyla onun dünyası da zindan olur. Allah-u Teala bize Kur'an'da hep okuyoruz yani bir yerde bir tehdit varsa, azap varsa, cehennem varsa ondan sonra ya da ondan önce işte cennet, Allah'ın rahmeti, Allah'ın affı anlatılır. Dolayısıyla bu denge hep Kur'an'da vardır. İşte burada da yine bunu görüyoruz. Bu Kur'an'ın uslubu. فَيَوْمَئِذٍ ve o gün la yuazzibu azap edemez. Azâbehu ahad. Onun azap ettiği gibi ya da onun verdiği azabı kimse veremez. O gün çok büyük bir azap var. O gün pişman olmuş. Keşke ben bu hayatım için bir şeyler gönderseydim, önceden takdim etseydim, hayırlı ameller işleseydim diyen İnsan içerisinde işte azaba müstehak olan ki yukarıdaki ayetlerle, o helak olmuş kavimlerle beraber düşünelim. Onların üzerine azap kamçısı inmişti ama sadece bir kamçıydı veya birkaç kamçıydı. Ama o gün artık ahirette, ahiret gününde artık bir kamçı değil, gerçek cehennem azabı var, büyük azap var. İşte o gün Allah-u Teala öyle bir azap edecek ki hiç kimsenin böyle bir azabı bir insan için, herhangi bir varlık için yapması mümkün değil. İşte bunu da bu da gaybi. Biz buna iman ediyoruz. Ancak gaybe iman eden, Kur'an'a iman eden, ahirete iman eden, cennet cehenneme iman eden bu ayetleri kavrar. Kimin yakini söz konusuysa o bu ayetleri daha iyi kavrar. Dolayısıyla bu Rabbil Alemin bize hitap ediyor. O gün böyle bir şey olacak. Bunlar hak, gerçek, olmuş gibi iman edeceğimiz olacak şeyler. Dolayısıyla şimdiden kendimize bakalım. Öyle bir azapla muhatap olmayalım. Diğer taraftan da Müslüman olduğumuz için bizi aşağılayan, bizi azap eden, bize bir eziyet eden, bir şekil alay eden, bir şekil bizi rahatsız eden ya da İslam'a karşı savaşan, İslam'ı yok etmeye çalışan, bizim değerlerimizi ayakları altına alan bütün cahili sistemin sahipleri kim olursa olsun, bu günümüzün firavunları ya da onların yardakçıları ya da onların askerleri. İşte o gün biz biliyoruz ki Allah-u Teala onlara hiç kimsenin yapamayacağı, edemeyeceği azapla azap edecektir. Dolayısıyla o gün hiçbir zaman Müslümanın bugün için uğradığı zulüm karşılıksız kalmayacak. Adalet yerini bulacaktır. Allah-u Teala muhakkak onları cezalandıracak. Dolayısıyla şu imtihan dünyasında İslam davasını üstlenen insanların bunu da düşünmesi lazım. Bugün belki fiziken bize karşı üstünler. Güçleri var, kuvvetleri var, tankları var, topları var. İşte bütün her tarafı gözetledikleri bir sistemleri var. Ama onları da gözetleyen, her şeyi bilen ve nihayetinde insanın kaçışının sadece Allah'a olacağı bir zaman, bir durum, başka tarafa gitmesinin mümkün olmadığı bir zaman olacak. İşte biz o gün biliyoruz ki o kafirler yaptıkları zulmün hesabını verecekler. Onun için yani Müslüman hani hiçbir zaman kendi davasını güderken başına gelenlerden dolayı ben Bundan dolayı zulme uğradım. Hani geri çekilme veya işte bir şekil bizim gücümüz yetmez diye düşünerek kendi davasından taviz verme, geri durma gibi bir duruma düşmemeli. Öyle bir halet-i ruhiyeye bürünmemeli. Neden? Çünkü Allah her şeyi görüyor. Nasıl ki şu dünyada zaten kalıntılarını görüyoruz. Firavunlar helak oldu, biliyoruz. Ad, Semud helak oldu. Onları da biliyoruz. Mekke müşrikleri Bedir'de darbe yedi. Daha sonra da darbe üstüne darbe yediler ve nihayetinde Mekke Müslümanların oldu. Onların evlatları dahi Müslüman oldular ve o atalarına lanet okudular. Dolayısıyla hak yerini bulacak. Dolayısıyla Müslümanlar İslam davasını güderken Mekke'deki Müslümanlar nasıl birçok sıkıntıyla karşılaştıysa, kafirlerin baskılarına maruz kaldıysa, nasıl Musa aleyhisselam Firavun'un baskısına maruz kaldıysa, nasıl ki Salih aleyhisselam onun yanındaki müminler kafirlerin zulmüne maruz kaldıysa, aynısı günümüzde de olacaktır. Ama bu bizi bilemeli, Allah'ın davasına, İslam davasına daha çok yönelmeye, daha çok onun için çalışmaya yönlendirmelidir. Çünkü gün gelecek, bugün bizim gücümüzün yetmediği insanları Allahu Teala cezalandıracak. Ama öyle bir azap ki, öyle bir ceza ki hiç kimsenin öyle bir ceza vermesi mümkün değil. Yani bu kafirlerin bugün bize öngörecekleri, bizim için bize yapabilecekleri şeyler sınırlıdır. Dolayısıyla o gün onların bulacağı azap ise çok büyüktür. Bunu düşünmemiz lazım. وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. Onun vurduğu bağı, zinciri hiç kimse vuramaz. Evet, cehennem sahnesi devam ediyor. Başka ayetlerde de var. Geçen de biz yine okuduk. Allah'ın vurduğu bağı hiç kimse vuramaz. Dolayısıyla o gün onlar birer tutuklu. Dolayısıyla cehenneme sürüklenecekler. Onlara bağlar vurulacak. Onlar için bir kaçış söz konusu olmayacak. Kaçışı olmayan bir cehennem. Ya eyyühen nefsul mutmainneh. Şimdi burada işte denge dedik ya. Şimdi azap ayetleri geldi. Şimdi Allah'ın razı olduğu kullar. Burada Allahu Teala kuluna hitap ediyor. Yani her bir kula burada hitap ediyor. Kim? Ey mütmain nefis. Mütmain kişi. Tatmin olmuş kişi. Nefsi Kur'an'da üç şekilde, üç vasıfla vasıflamış Allahu Teala. Nefsi emmare, kötülüğü emreden nefis demek. İnşallah yeri geldiği zaman işleriz. Nefsi levvame, o da kendini kınayan nefis. O yakın zamanda gelecek inşallah. Onu da orada işleriz. Nefsül mutmainne, tatmin olmuş, huzura kavuşmuş, yatışmış, Bir anlamda bir şey, tam bir mütmain hal içerisinde artık hali açısından memnun, kendisini huzursuz edecek herhangi bir durumunun kalmadığı, hırstan arı bir nefis. Yani böyle bir nefsin hani mütmainlik kısmını biz nasıl tam anlarız? Sonraki ayetlerle beraber. Düşünün ki öyle bir nefis Rabbine dönecek. Rabbi o Rabbinden razı, Rabbi ondan razı ve cennete girecek. Böyle bir nefis elbette ki tatmin bulmuş ki esasında bu sonuç itibariyle böyledir. Dünyada da böyledir. İslam'a tam bir teslimiyetle teslim olmuş. Kadere razı olmuş. Burada esas kader boyutu ön plana çıkıyor. Kadere razı olmuş. İşte demin imtihandan bahsettik. O imtihanda kendisine zulümler yapılmış. Öyle bir yerde kaderinin böyle olduğunu, Rabbinin bunu gördüğünü ve nihayetinde imtihan gereği bu böyledir dediği için nihayetinde orada Allah'a, Allah'ın dinine daha çok yapışır. Öyle bir yerde ben eyvah kaybettim, perişan oldum demez. Bu halde dahi Allah'ın emrine, Allah'ın dinine razıdır ve dolayısıyla kader bunu gerektirir der. Bunun karşılığı elbette ki Rabbimin katında vardır. Rabbim böyle istiyor. Dolayısıyla ben böyle bir kader içerisinde kulluğun gereği neyse onu yapacağım diye bakar. Allah-u Teala ona mal verdiği zaman onu da der ki bu mal Allah'ındır. Dolayısıyla Allah'ın verdiği mal Allah'ın kaide kuralı neyse ona göre kullanılır, ona göre verilir, ona göre alınır. Dolayısıyla her açıdan Allah'ın çizmiş olduğu kadere tam bir teslimiyetle, tam bir bağlılıkla bağlanır. Dolayısıyla böyle bir insan tam bir huzur hali içerisindedir. İbadetinde de dünyevi yaşantısında da. Ha bunun iç boyutu itibariyle belki kişi kendisi yaşadıkça bunu anlar. Yani böyle bir noktaya varmış kişi bunu daha iyi anlar. Yani dışarıdan anlatmaktan belki bilmiyorum, en azından ben aciz kalıyorum. Tefsirlerde de baktım. Yani çok da öyle şey göremedim. Yani böyle dört dörtlük şudur. Çünkü bir ruh halidir. Dolayısıyla bu anlatımda genelde eksik kalıyor. Tasavvufi anlatımlar var. Hatta onlar 6-7 nefsi 7 mertebe olarak alıyorlar. Onların anlatımları var. Orada da çoğu şey Kur'an ve sünnetten destekli değil. Daha çok kendi yorumları. Dolayısıyla gerçekten etkileyici. Yani baktığınız zaman aa diyorsunuz, Bu böyle de olabilir ama nihayetinde bir şey anlatılıyorsa ve ayetten anlatılıyorsa bunun dinde manasının çerçevesini yine dini metinler, yani Kur'an ve sünnet belirler. İnsanın tanımları, insanların sınırı genişletmesi devreye girdiği zaman orada hakla batıl karışır. Dolayısıyla orada durmak lazım. Onun için tasavvufi yorumları kenara bırakmak lazım ki zaten ileri boyuta gittiği zaman bir sürü bid'at ve sapıklığın da karıştırıldığını rahatlıkla kişi görebilir. Tam bir mütmain halde olan nefis, Rabbül Alemin işte ona hitap ediyor, kuluna değer veriyor. İşte izzet budur. Şeref budur. Kişinin ikrama mazhar olması budur. Rabbinin ona değer, kıymet vermesi budur. Burada değer verilen malda değil, değer Rabbinin ona hitabında. Değer Rabbinin onu koymak istediği makamda, konumda. Değer ki o kişinin Allah'a kulluk etmesinden dolayı gelmiş olduğu noktada. Çünkü o kulluk gereği Allah-u Teala ona buyuruyor. İrci'i ile rabbiki, Rabbine dön. Radiyeten, razı olarak, merdiyeten ve razı olunmuş olarak. Yani işte burada yine kendimiz düşünmeliyiz. İşte demin o mahkeme ve nihayetinde Allah-u Teala'nın kafirler için takdir ettiği azap ve nihayetinde tatmin olmuş nefis. Düşünün ki böyle bir nefse Allah-u Teala ona ey nefis, ey mütmain olmuş nefis diye hitap ediyor. Rabbine dön. Razı olmuş olarak Allah-u Teala o gün o kulunu razı edecek. O kul her açıdan razı olacak. Ummadığı şeyleri bulacak. Dolayısıyla rızanın en üst makamı ve Allah-u Teala da ondan razı. Bilmiyorum bu nasıl anlatılır. Artık herkes öyle bir atmosferi belki düşünmelidir. Ve devam ediyor. Fedhuli fi ibadi, kullarımın arasına gir. Vedhuli cenneti, cennetime gir. Şimdi kullarım arasına Rabbil Alemin, bakın burada benim kullarım diyor. O kullar kim? Allah'a gerçek manasıyla kul olmuş, cennete girmiş kullar. Allah'ın orada nimet verdiği, cennete layık gördüğü kulları. İşte sureyi bütün olarak değerlendirdiğimiz zaman şöyle bir bakarsak Allah-u Teala önce yemin ediyor. Biz genelde dedik ki bu hac üzerinden yani düşünmek daha doğru, isabetli gibi. Onun detayına girmeyelim. Ardından O Mekke ortamında büyük bir mücadele var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlatıyor. Müslümanlar onunla beraber. Müşrikler bütün güçleriyle Resulullah'ı durdurmaya, İslam davasını yok etmeye çalışıyorlar. İşte öyle bir durumda Allahu Teala bu üç kavmin, helak edilmiş olan üç kavmi onlara örnek veriyor. Ve siz Mekke müşrikleri, sizden daha kuvvetli, güçlü böyle insanları biliyorsunuz ki gerçekten onlar bunu biliyorlardı. İşte böyle bir onlar nasıl helak olduysa siz böyle yaparsanız İslam davasının karşısında duranlar helak olur, siz de öyle olursunuz. Müslümanlara da ey Müslümanlar, siz bunlara karşı mücadele ediyorsunuz. Siz kendinizden bunları büyük, üstün gibi görseniz de dünyevi açıdan nihayetinde esas güç Allah'ın elindedir. Dolayısıyla Allah gözetlemektedir ve elbette ki İslam davası başarıya ulaşacaktır. Siz Allah'ın davasına dört elle yapışın, ellerinizden geleni yapın. Ondan sonra insan bir psikolojik tahlil var. Kendisine mal verilen ve bu maldan dolayı Allah beni şerefli kıldı. Benim şerefimden dolayı Allah bana verdi. Oysa ki bu imtihan için verilmişti. İşte böyle insan ki Mekke müşriklerin hali buydu. Bugünkü müşriklerin de hali budur. Müslümanların da kısmen böyle bunlara benzer halleri vardır. Dolayısıyla kendimize de bakmamız lazım. İzzet, şeref Allah'ın verdiği malda değil. Bunlar bir imtihandır. Ve yine imtihan gereği Allah-u Teala o kişinin rızkını belli bir ölçüyle verdiğinde bu sefer Allah'a hasım kesilir. İşte böyle insanların hayatlarına baktığımız zaman yetimi gözetmez, fakiri doyurmaz, onu doyurmaya da teşvik etmez ve dünyayı olabildiğince dünya malını sever. Yine böyle insanlara bakıyoruz, mirası helal haram demeden alır, yer, yutar. İşte Allah-u Teala ondan sonra bir şeyden kıyamet sahnesi, yer paramparça. Dolayısıyla her şey yıkılmıştır. Derken insanlar dirilmiş, mahkeme kurulmuş. O mahkemede Allah var. Dolayısıyla melekler saf saf duruyor. İnsan hesaba çekiliyor. O gün cehennemde orada yaklaştırılmış. Fakat insan tam öğüdün manasını kavramıştır, hatırlamıştır. Ne etmiş, ne yapmış, Resuller ne getirmiş. Ama o gün ona bir fayda yok. Ve der ki keşke bu hayatım için bir şeyler yapsam, gönderseydim der. O gün öyle bir gündür ki Allah azap ettiğinde onun azabı gibi azap edecek yoktur. Allah'ın vurduğu bağ gibi bağ vuracak kimse de yoktur.
Ardından da Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onunla beraber olan, o yolu takip eden, o yolda bütün imtihanın gereği icabı, kulluk gereği bütün gayretlerini ortaya koyan insanlara bir ahiretteki hitabıyla sureyi bitiriyor. Ey mütmain olan nefis, Rabbine dön, razı olmuş ve razı olunmuş olarak kullarımın arasına cennete, cennetime gir diye buyuracak. İnşallah Rabbim bizi bu kulları arasına soktuğu ve cennetine soktuğu kullarından eylesin. Burada dersimiz bitiyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.